Elime yeni malzeme çıktı.
Buraya park edeceğim.
Elime yeni malzeme çıktı.
Ben ben
Tamam gel geri gel. Gel geri ha gel geri git. Git geri git. Evet evet git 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 git.
buraya park edeceğim.
Tamam.
Tamam, tamam, pardon.
Çevir şimdi. Çıkama çıkama.
Anahtarı çıkartma oğlum.
Çevir çevir bin.
Hı.
Bin.
Ne? İleri.
Evet çok güzel. Tamam dar alandan yapacak bir şey yok. Şimdi ha git ha aferin.
Gel gel.
Git ha git git git. Git git git. Çıkamıyor rampa çıkamıyor. Stop.
Şimdi dön bakalım.
Çevir.
Şimdi dönmüyorum.
Döner döner. Hadi git. Gaza bas.
Gel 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 gel.
Evet evet. Dar alanda çok güzel.
Devam et, devam et. O, durma böyle, o, devam et.
Güzel çok güzel. Gel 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 gel. Evet dar alanda yine en iyisini yapmaya çalışıyor. Yapacak bir şey yok. Alan dar olduğu için.
Çevir, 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 çevir.
İnşallah kol sahillerinde de bilecek.
Azıcık daha geri gel.
Dur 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 ben de yapayım dur. Heh.
Direksiyon dönmüyor.
Doğru.
Çevir, çevir.
Alan dar doğru. Git. Evet. Şimdi geri geliyoruz. Evet. Dar alanda bu kadar oluyor. Araba rampa çıkmıyor gördüğün kadarıyla.
Bu araba bayır çıkamıyor bak burada.
Evet çok güzel.
Güzel bu araba.
Evet çok güzel.
Burada bayır çıkamıyor çocuk.
Aa, evet.
Yani.